E, muhabir arkadaşımız bizi bekliyor. Hemen dönelim. E, Murat Söylemez karşımızda. Murat, söz sende.
Evet, Cemile Nur Kınacı, Doğu Karadeniz'in güzel şehri Gümüşhane'deyiz. Burası e, özellikle turistlerin yoğun ilgisiyle bu sezonda e, baş başa kalıyor. E, biz şu an itibariyle Cam Seyir Terası'ndayız. Gümüşhane'nin Torul ilçesine e, Torul ilçesindeyiz ve burası Gümüşhane merkeze yirmi kilometre uzaklıkta e, bulunuyor. Sizin de belirttiğiniz üzere yaklaşık iki yüz kırk metre uzunluğunda cam seyir terası e, Avrupa'nın en yüksek cam seyir teraslarından birini oluşturuyor. E, günün her saatinde ziyaretçi yoğunluğunun olduğunu söyleyelim. Yaklaşık elli metre kare genişliğinde ve aynı anda elli kişiyi taşıyabilme kapasitesine sahip cam seyir terası günün her saatinde ziyaretçilerini bekliyor ve yılda yaklaşık iki yüz bin ziyaretçiye kadar burası Gümüşhane'nin Torul ilçesi ev sahipliği e, yapıyor. E, Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'dan özellikle yabancı turistlerin de burası yoğun akınına uğruyor ve burada e, buraya gelenler hatıra fotoğrafı çektiriyor. Hemen kameraman arkadaşım Sinan Uçar'dan göstermesini rica edeceğim. An itibariyle e, burada buraya gelenler hatıra fotoğrafı çektiriyor ve yükseklik korkusu olanların da yine yüksekliğini yenebileceği bir alan olarak burası ön plana çıkıyor. Hemen e, kameraman arkadaşımdan gösterecek olursak burası e, yaklaşık iki yüz kırk metre uzunluğunda dedik. Karşıda Zigana Dağları bizleri e, karşılıyor. Burayı ise şu an itibariyle de e, vatandaşlar burada hatıra fotoğrafı çektiriyor. Tatil için e, uğrak yerlerden birisi olarak ön plana çıkıyor. Hemen kısa bir e, mikrofon tutalım bakalım e, ziyaretçimiz neler söyleyecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten çok güzel, görülmeye değer bir yer. Ee, harika, canlı bir yer. Ee, gerçekten buraya diğer insanların da gelmesi, gelinmesi gereken güzel, hoş bir yer. Ee, yani burada dehşet görüntüsü yüksek ve cazibeli bir yer. Biz Ordu merkezden geliyoruz ve gerçekten çok ilginç bulduk.
Evet, çok teşekkür Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir yer.
Sizin de görmüş olduğunuz üzere kameraman arkadaşım Sinan Uçar'dan rica edeceğim. Biraz daha yaklaşırsa işte o eşsiz Gümüşhane manzarasını buradan, bu noktadan hemen görme fırsatına sahip olacak. Yol itibariyle ise Bayburt, Erzurum, Trabzon karayolu üzerinde hemen iki kilometre mesafede bulunuyor ve Bayburt'tan, Erzurum'dan, Trabzon'dan gelenlerin yine burası uğrak noktası diyelim ve yolu Gümüşhane'nin Torul ilçesine düşenleri de yine buraya cam seyir terasına görmemeleri, gör, gelip görmeleri konusunda da tavsiyelerde bulunarak sözü merkeze bırakalım.